Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
E, ismim Murat Çelik. Yönsis e, bilgisayardan siber güvenlik tarafında faaliyette bulunuyoruz. Kurum ve kuruluşların siber dayanıklılıklarına katkı sağlıyoruz. E, Türkiye Bilişim Derneği'nin Ankara'nın merkezinde böyle bir etkinlik yapıyor olması bizim müşterilerle karşı karşıya gelip e, yaptığımız hizmetler konusunda oldukça olumlu e, sonuçlara sebep oldu. Bu açıdan e, başkan nezdinde Türkiye Bilişim Derneği'ne teşekkür ederiz.
Peki siber güvenlik anlamında neler yapıyorsunuz?
Siber güvenlik anlamında yaptığımız e, bu bilgi güvenliği mecburiyeti çerçevesinde her yıl yapılması gereken e, sızma testi, yani penetrasyon testi e, yapıyoruz. Bunun ötesinde bir e, adım ilerisi e, kırmızı takım hizmeti veriyoruz. E, sızma testinin bir üst level'ı, bunu veriyoruz. E, bilgi güvenliği tarafında e, Big Test e, rehber denetim hizmeti var. E, her yıl yapılması gereken. E, burada e, yetkili yirmi firmadan biriyiz. E, yine T S E tarafından bu sızma testi yapabilme yetkinliğine sahip B seviyesi e, yetkiliyiz. Aynı zamanda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın sızma testi yapabilme yetkinlik belgesine de haiziz. E, bu tür hizmetler veriyoruz siber güvenlik tarafında.
Peki e, etkinlikte paneller vardı siber güvenlik anlamında, yapay zeka anlamında. E, nasıl buldunuz panelleri? Nasıl yorumluyorsunuz etkinliği?
E, bunlar gayet güzel etkinlik. E, bu tür etkinliklerde e, yetkin kişiler, yani e, bakan yardımcısı olmak, e, B T K'nın başkanı gibi e, üst seviye sorumlu insanların e, bu konudaki e, katılımcılara farkındalık katsayısını e, artıran paneller niteliğinde değerlendirmek lazım. Siber güvenlik farkındalığı bugünden yarına olan şey değil, bu tür etkinliklerle pekiştiren bir olgu olarak düşünmek lazım. E, bu düşünceye hizmet eden bir e, panellerdi. Oldukça olumluydu. E, bütün e, bu işte e, emeği geçen her insan karınca kararınca e, bu tarafa hizmet etmeye çalışıyoruz hep beraber. Kurum ve biz tedarikçiler olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yıllardır.
Siber güvenliğin bu tür etkinliklerle işlendiğini söylediniz. E, siber güvenliğin önemi sizler için yani aslında hep vardı, bizler için de hep vardı. Ancak e, yeni fark etmeye başladık gibi ya da yeni üzerinde mi duruyoruz acaba? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, siber güvenlik e, şimdinin işi değil ama şimdi daha fazla fark ediyoruz. Yaşadığımız e, dünyada e, siber güvenlikle ilgili çok sayıda olaylarla yüz yüze gelmeye başladık. E, bu e, Kamuoyuna düşen, hemen hemen her sektörün başına gelen vakalar e, basına yansıdığı için biz sanki yeni çıkmış gibi geliyor. E, bu sektör öyle bir sektör haline geldi ki iki bin yirmi üç yılında bu siber güvenlik zafiyetleri kaynaklı on trilyon dolar bir e, siber güvenlik kaynaklı zafiyetlerden kaynaklanan bir ekonomik büyüklük var. Bu rakam her yıl artarak devam ediyor. Bu da siber güvenliğin ne kadar önemli olduğunu ifade ediyor. Yani on trilyon dolar yani ekonomik boyutu olarak çok yüksek bir rakam. Ee, bu rakamlar arttıkça siber güvenlik sanki her geçen gün daha yani yeni çıkıyormuş gibi e, algılamamıza sebep oluyor. Oysa yani e, <laughs> en az bir elli yıl geçmişi olan bir konu siber güvenlik. Bilginin olduğu her yerde bilginin e, muhafazasıyla ilgili, erişebilirliğiyle ilgili, e, iletimiyle ilgili e, I S O yirmi yedi bin bir standardında e, kuralları var. Bunlar bilginin olduğu her aşamada uyulması gereken kurallar.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.